Ee, sizce toplumdaki ahlaki çöküntü ve yozlaşma nedenleri nelerdir?
Toplumda değişimler gözlenir. Toplumda yaşam formları değişebilir, bakış açıları değişebilir. Ama ahlaki yozlaşmanın temelinde yatan unsur iyiyi, doğruyu, yanlışı e, yeni nesillere, gençlere öğretemememizden kaynaklanır. Tabii e, bazı anlayışlar değişmesine bağlı olarak, örneğin evrensel ahlak kurallarına baktığımızda hırsızlık her yerde suçtur. İşte ee, nasıl söyleyeyim, büyüklere saygısızlık suç olarak kabul edilmese bile o da toplum tarafından kabul edilmez, doğru bulunmaz. İşte insanlara yardımcı olmak gerekir. Çevremizdeki insanlara destek olmamız gerekir. İnsanların aleyhinde kötü konuşmamak gerekir. Bunlar e, artık günümüzde e, yeni bilişim ağlarının gelişmesiyle birlikte, e, sosyal medya ağlarının gelişmesiyle birlikte e, günümüzde çokça karşılaşılan bir unsur haline geldi. E, bundan dolayı da ahlaki yozlaşmanın e, bireyler içinde ciddi iletişim e, bozukluğun yol açmasına sebep oldu. Yani küreselleşme de bireyler arasındaki ilişkinin e, fazla olması sebebiyle ahlaki yozlaşma gittikçe artmakta. Değerlerden uzaklaşmaktayız. Bu yüzden e, yeni nesillere toplumumuzun sahip olduğu e, evrensel değerleri, milli ve manevi değerleri iyi bir şekilde anlatmak gerekir.
Ahlaki değerlerin korunması için ne gibi adımlar atılabilir?
Öncelikle bunu yeni nesillere iyi anlatmak gerekir. Ahlaki değerlerimizin neler olduğunu iyi anlatmamız gerekir. İyiyi, kötüyü, yanlışı, doğruyu, ahlaki olanı, olmayanı öncelikle yeni nesile iyi aktarmak gerekir. Burada bir eylem, birey bir eylem gerçekleştirdiğinde bunun ahlaki sonuçlarını da değerlendirmesi gerekir. Sadece hukuki sonuçlarını değil. Yani suç olarak e, teşkil etmeyecek bir unsura da dikkat etmemiz gerekir. Örneğin en basitinden işte büyüklerimize saygı gösterilmesi. Yani bu hukuki bir suçu yok ama ahlaki anlamda doğru kabul edilmez.
Sizce toplumda ahlaki değerlerin korunması için aile, eğitim ve toplumun rolü nedir?
E, Burada en önemli unsur e, ahlaki değerlerle ilgili en önemli iyi unsur e, e, aileden gelir. Yani ilk başta aile ailede ahlaki değerler öğretilir. Yani bugün siz e, Çocuk yaşta birisini alıp ahlaki değerlere aykırı olan bazı şeyleri doğruymuş gibi anlatabilirsiniz. Ve çocuk bunu doğru olarak kabul eder. Ahlaki sonuçlarını düşünmez. Doğru olarak kabul ettiği için de haliyle bu bir ahlaki değerlere aykırı olduğunu düşünmez.
Ahlaki yozlaşmanın en yaygın olduğu alanlar hangileridir? Yani siyaset, iş dünyası, sanat dünyası.
Şöyle söyleyeyim, e, bence e, daha çok sosyal medya mecralarında görülüyor. Yani oralarda işte birbirlerini tanımayan insanlar bile birbirlerine karşı ahlaksızca davranabiliyorlar. Tabii burada onun soruşturulması, araştırılması, cezai müeyyideleri uygun olmadığı için haliyle o mecralarda insanlar olabildiğince serbest ve serbest ve özgür davranabiliyorlar. Bu da doğru değil. Yani oralarda da bireylerin hakları var. Haklarının korunması gerekiyor. Özellikle hani e, sosyal medya üzerinden hakaretlere çokça maruz kalan, e, yetişkin olmayan çocuk yaştaki insanlara e, sahip çıkmak gerekiyor. Ve orada o yaşa gelinceye kadar olabildiğince onların sosyal mecralardan uzak kalmasını sağlamak gerekiyor.
Ahlaki yozlaşmanın neden olduğu sonuçlar nelerdir?
Ahlaki yozlaşmanın neden olduğu sonuçlar toplumda e, bir anarşi ortamının doğmasına da yol açabilir. İnsanların birbirlerine kişisel hak ve özgürlüklerine saygı duymamasına da yol açabilir. İşte özgürlük adı altında insanların hakları gasp edilebilir. Bu yüzden hani bunun altyapısını oluşturan ahlaki değerlerdir. O ahlaki değerlerden bireyler uzaklaştıkça toplumda e, bir saygısızlık, bir hoşnutsuzluk, e, bir hukuksuzluk ortaya çıkar.
Sizce ahlaki yozlaşmanın önüne geçmek için hukuki düzenlemeler yeterli midir?
Yaptırımlar, müeyyideler aslında çok fazla olması da doğru değil. Bunu iyi bir eğitimle sağlayabiliriz yani. Şimdi bazı ahlaki değerlerin yaptırımları yok. Ama her ne olursa olsun e, biz burada bireyleri iyi bir şekilde ahlaki değerlere sahip olarak yetiştirmemiz gerekir. Yani burada eğer birey aile ortamında o değerlere erişemiyorsa okul ortamında erişebilmesi gerekiyor. O yüzden cezai müeyyideler ne olursa olsun, hukuksal altyapı ne olursa olsun e, insanlar yapacaklarından geri durmuyorlar. Yapacaklarını zaten yapıyorlar. Ki cezai müeyyideler olduğu halde gene işte kadına şiddet uygulanıyor. Cinayetler oluyor, hırsızlıklar oluyor. Yani ahlaki değerler için buna gerek yok. Sadece iyi bir eğitim, iyi bir bakış açısıyla bireyleri yetiştirirsek müeyyideye gerek kalmadan da cezaya gerek kalmadan da toplumda bunu sağlayabiliriz.
Ahlaki yozlaşmanın engellenmesinde medyanın rolü nedir?
En önemli unsur burada medya. Yani bir haksızlığı, bir hukuksuzluğu, e, değerlerdeki yozlaşmayı iyi bir şekilde anlatmak lazım. Ve iyi örneklerle bunu pekiştirebilmek lazım. Yani bakın, zamanda atalarımız demiş, iyilik yap, iyilik bul. Yani biz olabildiğince çevremizdeki insanlara iyilik yapalım, destek olalım. Emin olun, e, hikayeniz de e, iyiliğe bitiyor. İyi bir şekilde bitiyor. Ama çevresindeki insanlara zarar veren, ahlaki değerlerden uzak davranışlar sergileyen insanlar çevredekilere ciddi zarar vermekte.
Ahlaki yozlaşmanın engellenmesi için bireysel sorumluluklarımız nelerdir?
Bireysel sorumluluklarımız en iyisi kendi örnek davranışlarımızla sergilemek. Bireysel olarak bizim en önemli unsurumuz bu. Biz olabildiğince örnek davranışlarla, bireysel anlamda örnek davranışlarla e, çevremize aydınlatalım. Çevremize örnek olalım. Bireysel anlamda üzerimize düşen budur.
Sizce ahlaki değerlerin toplumda yeniden yerleştirilmesi için neler yapılabilir?
Yani e, var olan ahlaki değerlerimizin üzerine tabii yenilerini de e, eklemeye, eklemeye gerek var mı yok mu bilmiyorum ama e, var olanları korumak önemli. Değerler değişebilir. Zamanla, teknolojiyle, bilimle, e, yaşam formlarıyla değerler değişebilir. Önemli olan bu değerlerin iyi bir sonuç elde etmesini sağlamak ve bu değerleri bireylere iyi bir şekilde aktarmak.
Ahlaki değerlerin toplumda yeniden yerleştirilmesinde özellikle gençlerin rolü nedir?
En büyük etken gençler. Çünkü bilgi transferleri kuşaklar arasında gerçekleşir. Eğer ahlaki değerlerden yoksun bir kuşak yetiştirirsek o sonraki kuşakları da olumsuz etkiler. Çünkü biz olabildiğince e, kuşakları iyi bir şekilde yetiştirmek zorundayız. Ahlaki değerlerden uzak olmayan ve büyüklerine saygı gösteren, misafirperver olan, değerlerini benimseyen, milli manevi değerlerini benimseyen bireyleri yetiştirmek zorundayız. Aksi takdirde burada gençler toplumdan uzaklaşır, bireyselleşir, fedakarlık olgusundan uzaklaşır ve sonraki kuşaklara olumsuz transferler sağlanır. Bakın İzlanda, örneğin İzlanda küçük bir ülke, Atlantik Okyanusu'nun ortasında bir ada ülkesi ve orada E, büyük bir kısmı yüksek enlemlerde yer aldığı için e, soğuk iklim kuşağında yer alıyor. Orada gençler özellikle e, ciddi bir anlamda e, nüfusu az olmasına rağmen ciddi anlamda alkol tüketiyor. E, sorumluluklarını bilmiyor, görevlerini bilmiyor. Burada tabii e, İzlanda hükümetinin dikkatini çekiyor ve ailelere belli başlı telkinlerde bulunuyor. Diyorlar ki işte saat ondan sonra kesinlikle çocuklarınızı dışarı bırakmayın. on sekiz yaşın altındaki hiç kimseye alkol satışı yapılmasın. Sigara satışı yapılmasın. Belli bir süre sonra o gençleri kontrol altına alabiliyorlar. Ve bu sayede toplumda bir iyileşme sağlanıyor. Şimdi <clears throat> ahlaki değerlerden uzaklaştığı zaman insanlar sorumluluklardan da kaçıyor. O yüzden ahlaki değerlerle birlikte sorumluluklarını da aşılamış oluyorsunuz yeni kuşaklara.
Teşekkür ederiz röportaja katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Eklemek istediğiniz bir şey varsa.
Rica ederim. Sevgili gençler, bizim milli manevi değerlerimiz var. Bunların hepsi evrensel ahlak yakalı, yasalarıyla doğrudan uyumludur. Hiçbir yerde çatışma, çekişme yok. Bizim bu sahip olduğumuz değerlerimizi koruyup geliştirip yeni nesillere aktarmamız gerekiyor. O yüzden sevgili gençler olabildiğince bunların yeni nesillere iyi aktarılması gerekiyor. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
İnşallah projeniz hayırlara vesile olur.
İnşallah.